Arkadaşlar bugün sizlerle uçak yapını uçak yapacağız. Şimdi ilk önce buradan katlıyorsunuz. Tabii üçgen olarak iki köşeden de böyle katlıyorsunuz. Sonra bunu böyle getiriyorsunuz. Sonra bunu bu tarafa böyle katladığınızda en son kanatları yapıyoruz. Ve ilk uçağımız hazır. İkinci uçağa geçelim. İkinci uçağımızda yine aynı taktiği kullanacağız.
Bence düz zeminde yap onu. Sehpanın üzerinde.
Arkadaşlar en son bunu buradan katlayıp yine aynı taktikle kanatları çıkartıyoruz. Ve işte ikinci uçağımız. Görüşürüz.